Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben de enerji konusunda birkaç başlığa değineceğim. Başta kayıp kaçak meselesi. Şimdi Keban Barajı 1965'te devreye girdi. Yani 60'lı yıllarda ve üretilen enerjinin büyük bir kısmı, %80 hatta daha büyük bir kısmı Marmara bölgesine ve İstanbul'a nakledildi. Aşağı yukarı 1400, 1300, 1400 kilometre mesafe. Şimdi kayıp teknik bir mesele ve kalite kontrolle giderilebilir. Bu kayıplara etki eden enerji nakil hatlarının uzaklığı, kullanılan malzemenin kalitesi, imalat hatası ve işletme hatalarından oluşan şeyler. Bunlar tamamen teknik olduğu için teknik bir denetimle kalite kontrolü bunlar elimine edilebilir. Kaçak hususuna geldiği zamansa bu hırsızlık ve çalmadır. Bu nerede oluyor? Sanayide oluyor, evsel kullanımda oluyor, tarım amaçlı sulama için oluyor. Bugünkü teknolojiyle açık, şeffaf, net ve samimi davranılırsa bırakın il bazında hatta mahalle bazında bile bu kaçakları tespit etmemiz mümkündür. Ne yazık ki AKP hükümeti algı operasyonu ile kaçak kullanım Kürt illerinde kullanılıyor mesajı vermeye çalışıyor. Şimdi ben bir anımı sizden paylaşmak istiyorum. 90'lı yılların sonlarında ben de bu grubun içindeydim. Ender Gül Genel Müdürdü. Daire Başkanı Fatih Bey, onu da parantezde söyleyeyim, Eskişehirli bir elektrik mühendisi kardeşimizdi. Bir anısını anlattı. Fatih Bey'in anlattığı İstanbul'a sanayi araştırması için, elektrikteki kaçakları araştırmak için İstanbul'a gönderiliyor. Bulgusu 10 günde bugünkü parayla 10 milyon liralık kaçak buluyor sanayide. Ve üstten bir talimat gönderiliyor. Çok güzel iş yaptın, tamam bırak geldi deniyor. Ve o dönemde Kürt illerinde kullanılan toplam enerji üretimin sadece %5'i kullanılıyor. Bunun yarısı ödeniyor diye düşündüğüm zaman bile bütün genel üretimde o illerde kaçak %2,5. Bunu da dünya standartlarında kayıplar %7 olarak kabul edilirse Fatih Bey'in söylediği keşke dedi bu illerimize bedava elektrik versek oradaki insanlar da bunu minnet olarak sunsak demişti. Şimdi Kürtçe'de güzel bir laf var. Soran begirin paya emen eder. Bu da Türkçesi şu. Atlıları tutun, yayalar zaten bizdendir.
Bu da zenginlere sahip çık, fakirler zaten bizdendir mantığıdır. Bu da tam sizin şeyinize oturuyor. Rüzgar enerjisine gelince ben burada Sayın Bakan'a teşekkür etmek istiyorum. Çünkü soru önergelerinde ben sormuştum bizim illerimizde niçin rüzgar enerjisi yapılmıyor? Bana gelen cevap da sizin dağlarınızda yeteri kadar rüzgar olmadığı için yapmıyoruzdu. Ama bu gidişimde Bitlis Van arasında Kuskun Kıran tepelerinde 8-10 tane ünitenin kurulduğunu gördüm. İnşallah devamı gelir. Bir de Van Rahva Ovası'na Van Tatvan arasında bir ünite de oraya kurulmuş. Bu Süphan Dağı'nın etekleri olsun, Nemrut Dağı'nda olsun bundan faydalanmak mümkün Sayın Bakanım. Bunu geliştirirseniz memnun oluruz. Güneş enerjisi ve HES'lerin konumu hakkında biraz da konuşmak istiyorum. Ziraat alanlarının yok olması ve nebati toprağa bile sahip çıkılamaması durumu var. 200 yılda 1 santim oluşan bir tabaka heba ediliyor. Güvenlik barajı adı altında hiçbir hizmet görmeyen barajla ekolojik dengeyi tamamen bozuyor. Bir de tüketici korunuyor. Kesintisiz ve kaliteli enerji temin ediyoruz diye bir genel müdür burada açıklama yaptı. Şimdi Bitlis'in Mutki köylerinde kışın haftada bir gün ancak elektrik geliyor. Acaba siz oradakileri vatandaş saymıyor musunuz? Sadece haftada bir gün elektrik gidiyor. Bu nasıl bir mentalite anlamadık tabii. Bir de bizim illerimizde sayaçlar direklere monte edilmeye başlandı. Peki kullanıcı saatin doğru veya yanlış okulduğunu nasıl denetleyecek? O da mı direğe tırmanacak? Bu son derece absürt bir durum.
Tamamlarsanız sürenizi.
Evet, bir köyde bir kişi yanlış yaparsa 7-8 köy nasıl cezalandırılıyor? Sondaj faaliyetlerine de gelince de gemiler ağır bakıma mı alındı? Milli ve yerli olduğunu iddia edilen personel %90'ı yabancı olan sondaj ekibine ne oldu? Dövizle maaş alan bu personel senelik izne mi çıkarıldı? Klasik olarak bitmek üzere. Klasik olarak bir yatırım kendisini 10 yılda amorti ederse ekonomiktir. Bu sektör bugüne kadar para yatıp durdu. Bu ne zaman payback yani geri dönüşü olacak? 99 kuyu kazıldığı iddia edildi. Peki bunların hiçbirinde hidrokarbon emaresine rastlanmadı mı Sayın Bakanım?
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Değerli arkadaşlar, üç isim okuyayım hani hazırlanma açısından arkadaşlarımızın.